Benim bildiğim bilgiye göre terastan direkt betona düşmüş. O anda ambulans haber verilmiş. Ambulans geldi. Bina 3 katlı. 10 yaşlarında falan vardı, evet.
Futbolcuymuş herhalde bir Kaleci miymiş?
Evet, öyle. Kaleci, evet.
En üst kattan bir çocuk mu ne düşmüş? Öyle diyorlar ama terastan mı ne, üçüncü kattan mı ne? Burada da kan galiba. Söylediler Şuralarda da kan var.
Abi şey, şu En üst kattan 14 yaşında bir çocuk düşmüş.
Tanıyor musun sen?
Tanıyorum.
Ben de tanıyorum.
İgman'da.
Var ya kaleci, kaleci.
Yemin kaleci.
Düşmüş.
Futbolcu muymuş?
Evet abi,
Abi şurada.